Selamünaleyküm arkadaşlar. İnşaat işleri devam ediyor. Marjinal gri boyayı vurmaya karar verdik. Gördüğünüz gibi ilk katını vurduk. Arkadaşlar lambalarımız hazır. İnşallah ortaya 24 wattlık bir lamba aldık. Bunu şu şekilde göstereyim size. 24 watt sıvı üstü yuvarlak armatür. Az sonra bunu buraya monte edeceğiz. Yine aynı şekilde 18 wattlık bu şekilde armatürlerimiz var. Bunları da birini buraya, birini de şu gördüğünüz şu kısma hazır kablosu montajını yapacağız. Burada daha önceden 0.75 2x0.75 bir kablo çektik. Bir komütatör anahtarımız var. Bu anahtarı değiştireceğiz. Bunun yerine üçlü bir anahtar aldık. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bir anahtar. Bunun montajını buraya yapacağız. Üçü de ayrı ayrı yanacak lambalarımız. Şimdi arkadaşlar elektrikçilerin kullandıkları fakat sizlerin bilmediği bir pratik bilgi söyleyeceğim size. Burada bir anahtarımız boşa çıkmak zorunda. Hemen arka tarafta gece lambası var. Onu yakıyordu bu anahtar. Bunu yine klimanın altında ben priz olarak yaptım. Balkondaki prizin içinden delerek klimanın altına priz koydum arkadaşlar. Evin içine, yine salona. Buraya da aynı işlemi yapacağım. Buradan içeriden bir delik delip hemen arka tarafına çıktığı yerden bir anahtar kasamız var. Şöyle göstereyim size. Şöyle plastik kasalar var. Bu kasayı buraya yerleştireceğiz ve buraya şu şekilde tekli bir anahtar takacağız. Gece lambası için. Bunu bu şekilde düzelteceğiz. Ve yine arkadaşlar bu hattan mevcut kablomuzu kullanarak, şu kabloyu kullanarak, kılavuz olarak kullanarak çekmiş olduğumuz 0.75 kabloyu ve yanında bir tane daha 0.75 kablo çekeceğiz gece lambası için. Bu işlemleri yapacağız inşallah. Bunu da böyle sizlerle paylaşmak istedim. Mesela bir odanızda priz eksik ama hemen arka odada priz var. İçerisinden delik delerek oraya boru koyarak yine bir kasa, anahtar kasası diyoruz, plastik yerleştirerek, şu gördüğünüz kasalar yani, yerleştirerek şu şekilde kırıp alçıyla veya punchla yapabilirsiniz. Ben punchla yaptım. Çok temiz oldu. Hiç boyaya zarar vermiyor. O şekilde hemen arkasına koyabilirsiniz. Paralel bağlayarak prize.
Bu da bir pratik bilgi olsun. Yapınca yine en son halini göstereceğim size. Arkadaşlar boya işini bitirdik. Gördüğünüz gibi marjinal gri boyayı uyguladık. LED armatürlerimizi de taktık. Çok da güzel oldu. Böyle size de göstermek istedim. Bu da kitaplığımız. Kendi tasarladığımız kitaplık. Arkadaşlar şöyle armatürleri de göstermek istiyorum size. Çok güzel ışık veriyor. Üçü ayrı ayrı yakıp söndürülebiliyor. İsterseniz tek tek yakıp söndürebilirsiniz. Mesela bir tanesini söndürdük, diğerini söndürdük. Arkadaşlar gördüğünüz çok da güzel oldu. Burada sizlere bir şey daha anlatmak istiyorum. LED armatürlerin montajında içerisinden bir demir çıkıyor. Her iki tarafında küçük vidalar var. Montaj esnasında LED kısmıyla adaptör kısmını birbirinden ayırabilirsiniz. Bağlantıyı yaptıktan sonra böyle soketleri var. Takıp yerine montajını yapabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sizlere püf noktalar anlatmaya çalıştık. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza destek olun, abone olun inşallah. Böyle güzel videolar gelmeye devam edecek. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.